Merhaba sevgili seyirciler. Bu yayında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimi sonuçlarını İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Uluslararası Politikalar Başkanı Ahmet Erozan'la konuşacağım. Erozan aynı zamanda emekli büyükelçilerimizden. Teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben sizlere teşekkür ederim.
Sayın Erozan, e, sosyal medya paylaşımınızdan başlamak istiyorum seçimlerle ilgili. Türk-Amerikan ilişkilerinin seyri Washington'da kimin başkan olduğuna değil, Türkiye'de iktidarda kimin olduğuna bağlıdır demişsiniz. Bu galiba biraz açsanız daha iyi anlayacağımız bir paylaşım.
Bu, bu aslında şöyle bir şey yapayım, izahatta bulunayım. Bir defa e, Amerika'nın Türkiye'ye ilişkin politikası e, iktidarda, orada iktidarda kimin olduğundan bağımsız olarak belirleniyor. Yani Amerika'nın e, bölgeye yönelik bir devlet politikası var. Şimdi bu devlet politikası eskiden Türkiye-Amerikan ilişkileri gibi bir zeminde cereyan ediyordu. Ama maalesef Erdoğan'ın iktidarı dönemindeki bir takım sorunlardan dolayı bir zemin kayması oldu. Nedir o zemin kayması? Ee, Türkiye bugün Amerika'nın bölgedeki en önemli önceliği olan İsrail'in güvenliği önceliğinin bir alt başlığı haline geldi. Halbuki eskiden Türkiye-Amerikan ilişkileri ayrı bir koridorda giderdi. Çünkü İsrail'le ilişkilerimiz normaldi. İsrail ile Amerikan ilişkileri de başka bir koridorda giderdi. Bunlar bazen örtüşürdü ama hep müsbet yönde gelişirdi. Şimdi biz biliyorsunuz böyle One Minute'dan, e, Mavi Marmara'dan bu tarafa e, uçup kaçtığımız için iktidardaki politikalar itibarıyla e, ve bir ilişkimiz de kalmadığı için, görünür bir ilişkimiz kalmadığı için, görünmeyen perde arkasında pek çok ilişkimiz var İsrail'le. Ve biz e, bir anlamda e, o Amerika'nın İsrail'e yönelik Orta Doğu politikasının alt başlığı durumuna geldik. Şimdi dolayısıyla e, Trump gitti, Biden geldi, e, iyiye mi gider, kötüye mi gider analizinden çok o ikisinden biri veya müstakbel bir Amerika liderinden bahsediyoruz. Onun karşısında iktidarda Türkiye'de kim var ve o kişi ne kadar dik durabiliyor ile ilgili bir konu bu. Yani şimdi dolayısıyla e, Trump dönemine bakarsak Erdoğan'ın bir takım mecburiyetler karşısında e, böyle kapı arkasındaki müzakereler yoluyla e, biraz daha e, Amerikan politikalarına gözükmüyor olsa dahi cömert davrandığını gördük biz. Yani bu cömertlik maalesef bazı durumlarda taşeronluğa kadar gitti. Yani bu taşeronluğun izahını yapmak istersek bunu Büyük Orta Doğu Projesi'ne kadar geri götürmek mümkün. Eş başkan oluruz, bize görev verilir, görevi kim verir, görevi amirler verir Ben hiç meslek hayatımda memurların amirlere görev verdiğini görmedim. Yani böyle bir ortamda bir takım mecburiyetlerle bugüne geldik. Yani şimdi karşımıza Biden çıkıyor. Çok mu değişecek? Çok değişmeyecek bence. E, işin e, taktiği değişecek belki, strateji değişmeyecek, e, stili değişecek. E, e, Alo Trump şekerim olmayacak artık. Başka türlü bir diyalog zemini bulacağız. Dolayısıyla e, Ankara'dakilerin kafası, Ankara'da derken iktidardan bahsediyorum. Ankara'dakilerin kafasının bir ince ayarı gerekecektir mutlaka. Biden'la aynı tonda işler yürümeyecektir. Niye işler aynı tonda yürümeyecektir? Çünkü hem Biden hem e, Kamala Harris'in e, bunların maalesef Türkiye sicilleri kirlidir. Yani şeyinki çok daha geriye giderek kirlidir Biden'ın. E, Kamala Harris'in e, Kaliforniyalı olmaktan dolayı yine başka türlü kirlidir. E, dolayısıyla e, bir ünlem işareti koymak lazım her ikisinin de yarına, ama şöyle bir şey, genel kural da vardır tabii ki. Bunlar kampanya sırasında böyle bol keseden bütün siyasetçiler gibi türlü çeşitli vaatlerde bulunmuşlardır. E, o vaatler e, koltuğa oturduklarında daha gerçekçi düşünmelerini mecburi kılar. Dolayısıyla öyle bir ortama geçildiğinde e, bunlar o sicillerindeki e, karanlık dosyaları pek gündeme getirmekte istemezler zaten. Yoksa ilişkiler zaten daha kötüye gider. E, dolayısıyla böyle bir ortamda ben Ankara'da kimin olduğu daha önemli, orada kimin olduğundan diyorum. O hem stratejik yaklaşımlarından dolayı hem de bizim bir fırsattır bu aslında. Bu bir fırsattır. Bu fırsatı doğru değerlendirip ilişkilerimizi daha sağlıklı, daha akılcı ve daha mecburiyetlerden uzak bir zemine taşımamız gerekir.
E, Amerika Birleşik Devletleri'nin yine de değil mi başkanlar dış politikada kişilikleriyle belki ekipleriyle biraz fark yaratıyorlardır. Dediğiniz gibi uzun vadeli e, projelerle ilerleseler de çıkarlarını e, korumak adına ama e, Donald Trump'ın uluslararası ilişkiler bakımından, uluslararası kurumlar bakımından e, tavrı hem öngörülemezliği hem de birçok e, kuruluştan çekip çıkarması bir eksi olarak en azından e, nasıl söyleyeyim Batı dünyasında değerlendiriliyordu ve şimdi bir e, umutlu bakış görüyoruz Avrupa'da özellikle e, NATO çerçevesinde. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben bu öngörülemezlik noktasıyla başlayayım isterseniz. Trump ne kadar öngörülemez ise Sayın Erdoğan da o kadar öngörülemez. Yani şimdi bu öngörülememezlik bir takım riskler yaratıyor. Her, herkes için riskler yaratıyor. Ama şöyle bir başka bir zaafımız var bizim. Yoktu oldu. Yani o zaaf da şuradan kaynıyor. O öngörülemez Trump'ın arkasında bir devlet var.
Yani o devletin içinde Savunma Bakanlığı da var, Dışişleri Bakanlığı da var, Kongre de var, Senato da var, Temsilciler Meclisi de var. Orada başka bir demokratik mekanizma işliyor. Ve yani o öngörülemez kişiye dur diyecek, bir saniye diyecek, one minute demese dahi mekanizma var, devlet mekanizma var. Bizde yok. Ha şimdi bizde öngörülemeyen politikalar izleme refleksi olan Sayın Erdoğan'ın arkasında ne parlamento var, parlamento var, çok güzel binası var da o parlamentonun içinde karar mekanizması nasıl işliyor? Hiç. Yani Dışişleri Bakanlığı nerede, Savunma Bakanlığı nerede, emir komuta zinciri içinde işleyen bir şey, robotik diyebileceğim bir düzen var. Yani bunun yarattığı bir sıkıntı var. Ha şimdi <clears throat> şeyin e, Biden'ın daha kampanya sırasında yaptığı bir takım açıklamalar var. Yani e, kendi dış politikasına ilişkin de bir takım ipuçları veriyor. Bunun temel belgesi diyebileceğimiz belge bu e, Foreign Affairs diye bir e, dergi vardı. Bu derginin Mart-Nisan sayısında e, kendi iktidara gelirse e, izleyeceği dış politikaya ilişkin bir takım ipuçları vermiştir şey, e, Biden. Ve bu ipuçlarında işte bizim fırsat olarak yakalamamız gereken bir takım e, yol haritasının e, kilometre taşlarını tarif etmiştir. Şimdi bunların bazıları e, acı, acı, acı ilaçlar gibi gelecek bize ama tedavi olmak istiyorsak, tedavi olmak istiyorsak, yani nedir bunlardan bir tanesi? Bir defa e, şöyle bir şeyi olmuştur, öncelik olarak bir defa e, Amerika demokrasisini küresel anlamda yaymak ve bu yayma boyutuyla da öncülük etmek gibi bir arayışı olacağı anlaşılıyor. Yani bunu şu şekilde ifade ediyor. E, görevimin ilk senesinde bir demokratik zirve, demokratik zirve düzenleyeceğim. Demokrasi zirvesi düzenleyeceğim diyor. Şimdi bu demokrasi zirvesi dediğiniz şey, inşallah çağırırlar Türkiye'yi diyeceğim. <laughs> Yani Türk inşallah çağırırlar. Yani o, o demokrasi zirvesinin alt başlığı henüz belli değil. Yani demokrasi zirvesine demokratik olan ülkeler gelir, demokratik olmayanlar gelmez. İnşallah böyle bir şeyle karşılaşmayız. Ama bir demokrasi zirvesi yapıyor ve adam demokrasi zirvesinin gereğinin altını çizerken şöyle bir takım benzetmeler yapıyor veya hatırlatmalar yapıyor veya birisini ismen almasa dahi parmağıyla işaret ettiği coğrafyalar veya ülkeler var. Yani bunlar ne diyorlar? İşte baskı rejimleri, otoriterliğin güçlendiği toplumlar, toplumlar arasındaki çatışmalar, e, yolsuzluk, böyle bir takım maalesef bizim de toplumsal ve e, şey olarak yapı itibarıyla e, olmamasını arzu ettiğimiz bir takım vasıfları anıyor. Yani şimdi adamın demokrasi zirvesi bağlamıyla gittiğinde yola çıkıyor ve o demokrasi eğer inandırıcı bir yaklaşımla bunu sürdürecekse e, Türkiye'de el atacak. Yani Türkiye'de el atacak da derken attı bile el. Hangi anlamda attı biliyorsunuz, yine gazetelere, basın yayına, medyaya yansıdı. E, ne dedi adam? Ben şeyle birlikte, yani bugün antidemokratik gördüğü Türkiye'nin sistemi içinde ben dedi muhalefetle çalışıp Erdoğan'ı uğurlayacağım dedi. Kabaca, kabaca. Ee, arkasından başka laflar etti bu şeye atıflı. Ee, hem Suriye'deki hem e, Libya'daki duruma e, Erdoğan oralarda yaptıklarının hesabını ödeteceğim dedi. Yani dolayısıyla e, adamın e, bir şeyi var, e, bir Türkiye kafasında bir Türkiye e, anlayışı var ve nitekim e, bunun herhalde artık farkına vardılar, başımıza ne geleceğini anlamış gözüküyor e, Türk tarafı. E, bugün Çavuşoğlu e, Büyükelçiler Konferansı vardı iki gündür e, Ankara'da. O Büyükelçiler Konferansı'nın kapanış oturumunda şöyle enteresan bir cümle sarf etti. A B D ilişkilerine değiniyor konuşmasında. Bu dönemde aramızdaki ilişkileri zehirleyen konuların ele alınmasını bekliyoruz. İkili ilişkilerde yeni fırsatlar da oluyor, çok şükür. Suriye ve Libya'da kalıcı çözümler bulunmasında Türkiye'nin çıkarı var. Şimdi yani, yani kafamıza dank etti demeyeyim ama bu kafamıza dank etmenin arkasında başka sebepler de var. Bu başka sebepler maalesef sadece siyasi değil. Yani şimdi Türkiye'nin bir takım coğrafyalarda yürüttüğü dış politikanın sadece siyasi değil bir takım ekonomik maliyetleri var. Ve vatandaşın içinde bulunduğu fakirlik değil fukaralık dediğimiz bir aşamada bu politikaların sürdürülmesi iç politika boyutuyla maliyetli hale gelmeye başladı. Niye ben bunu söylüyorum? Biz şöyle bir tarif yapıyoruz e, İYİ Parti olarak. Diplomasi hem aş hem iş demek. Şimdi Türkiye'nin bu coğrafyasında askeri öncelikleri öne çıkaran politikaları e, bir takım maliyetleri oldu. Yani bizim Mısır'la ticaretimiz neydi, şimdi ne, Suriye'yle ne ve bu Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz hangi aşamada? Bunun yarattığı bir takım maliyetler var. Bu maliyetler isteseniz de istemeseniz de artık sokağa da yansıyor. Yani geçen gün saçmalığı hep birlikte duyduk biliyorsunuz. Somali'nin borcunu sildik. Ya Somali'nin borcunu silinceye kadar dört milyar dört milyon dolarlık bir şeye, cömertliğe gidecekseniz o dört milyon dolarlık cömertliği Türkiye'de bekleyen Kitleler var. Ha şimdi bu şeye bakarsak, yani nereye gideceğiz Biden'la e, ilişkilerimizi zehirleyen temalar diye baktığımızda uzun bir liste var. Yani ben size birkaç tanesini anlayayım şimdi. Bir defa Suriye dediğimiz bir durum var. Yani Suriye dediğimiz sadece Suriye değil, İdlib de değil. İdlib'de çünkü Amerikalılar yoklar ama İdlib'in biraz daha doğusuna giderseniz, Fırat'ın doğusuna, artık ismi P K K mı dersiniz, P Y D mi dersiniz, Y P G mi dersiniz, S D G mi dersiniz, ne derseniz orada bir sorun var. Yani ve o sorunu, şu enteresan olan şu, o sorunla ilgili olarak James Jeffrey biliyorsunuz o da görevi bıraktı.
Evet.
Jeffrey e, görevden ayrılırken bir açıklama yaptı. Dedi ki ben gidiyorum ama Amerika'nın politikası değişmez ha dedi. Yani onun için biraz evvel ben Amerika'nın politikası Biden'dan Trump'a, Trump'tan Biden'a değişmez derken Trump'tan sonra Biden gelse dahi o Suriye politikası kalacak diyor şey James Jeffrey. Bu bir var. İki, biraz karışık söyleyeceğim belki bir öncelik sırasıyla değil ama bir hala e, <laughs> ne olduğu anlaşılamayan bir FETÖ, Fethullah Gülen durumu var ortada. Ortada yani veriyor vermiyor dosyası eksikti meselesi. Yaptırımlar var. Yani yaptırımların bir kısmı biraz sonra değineceğim. Ee, işte e, S dört yüz F otuz beş bağlantılı olanlar var. Onun dışında da olanlar var. Ee, şeyi bilmiyorum ne kadar sevecek Biden Erdoğan'ı ve ailesini. Bir de onu diyorum, Erdoğan'ı ve ailesini diyorum. E, çünkü biliyorsunuz meclisten, yani kongreden de çıkmış e, bir şey e, kararı var. E, Erdoğan ve ailesinin mal varlığının araştırılması diye bir karar var. Ee, İstanbul'daki başkonsoloslukta mahkum edilmiş, dört beş sene hapse mahkum edilmiş personel var. Ee, biraz evvel söylediğim S dört yüz, e, F otuz beş meselemiz var. Doğu Akdeniz var. E, Kıbrıs meselemiz var. E, sözde Ermeni soykırımı var. E, IŞİD ve cihatçılara verilen destek var. Böyle türlü çeşitli bir, yani en az on kalem var. Ağır kalem. Ha şimdi eğer bunlar bizim Amerika ile ilişkilerimizi zehirliyor ise, Çavuşoğlu'nun söylediği gibi ve bunun da türlü çeşitli ve iç politikaya da yansıyan artık maliyetleri oluyorsa, o zaman takkesini önüne koysun iktidar. Gerçekçi, milli, milli derken şu vurguyu yapmak istiyorum özellikle. İktidarın maalesef son dönemde, son dönem derken en az on senelik şeye bakıyorum son dönem diye, e, şeyleri, politikaları maalesef e, e, dini ve mezhepsel temalar üzerinden gitti. Yani bunun ucu ta şeye kadar varıyor. E, Müslüman kardeşlik veya Müslümanların kardeşliği, yeni zamanına geldiğinde öyle söylüyorlar, böyle söylüyorlar. E, dolayısıyla e, oradan kendisini sıyırıp daha böyle ulusal önceliklerimizi ve çıkarlarımızı gözetecek bir çizgiye gelmesi lazım iktidarın dış politikada. E, ancak o şekilde biz ilişkilerimizi daha sağlıklı bir zemine oturtabiliriz.
Peki şunu sorayım, böyle yorumlar da yapıldığı için ekonomi e, yani yönetimindeki değişikliğin bunlarla ilgisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Doğrudan değil ama e, iktidar e, tükendi. Şimdi <laughs> enteresan bir cümleye dikkat çekeceğim. Bir kelimeye dikkat. Yani iktidarın e, bu din ve mezhep temelli e, politikalarının ne boyuta geldiğinin en somut örneğini e, Damat Bey'in, e, hala damat bakan olmasa dahi Damat Bey'in e, istifa Instagram'ında görüyoruz. Ümmete yaptığım hizmetler diyor adam ya, millete demiyor. Yani kafanın hangi şeyle, yazılımla işlediği açısından bunu söylüyorum. Yani şimdi pek çok açıdan e, iktidar maalesef e, dış politikayı ve özellikle o askeri temalı dış politikayı bir anlamda e, iç politikanın dolgu malzemesi haline getirdi. Ve o iç politikadaki zafiyetlerini örtmek için o işte derz kullanıyor. Derz yani böyle boyacılar duvarlarda filan şey yaparlar ya, alçı kaplama filan, böyle işlerle uğraşıyor. Yani bunun, bunlardan sıyrılması lazım iktidarın artık.
Peki güncel bir dış politika sorayım, e, konusu sorayım. Yine sosyal medyadaki paylaşımınızdan e, yola çıkacağım. Sizin aslında e, büyükelçi olarak, diplomat olarak çalıştığınız alan olduğu için, e, çünkü siz Agit Minsk grubunda da görev yapmıştınız, temsilciydiniz yanlış hatırlamıyorsam. E, bu Dağlık Karabağ konusunda varılan anlaşma ile ilgili olarak e, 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 ulaşılan nokta için Rus gambiti niye Rusça yazmışsınız? E, biri, bize bunu açmanız lazım. Gambit hani e, satrançta daha iyi bir hamle için yapılmış fedadır ama e, bilmiyorum siz neyi kastettiniz.
Şimdi ben bunu anlatırken bir, bir Rus filmi vardır. Yani Sovyet değil, yakın derken böyle en az bir on beş senelik filan bir filmdir. Bu Turetski Gambit, yani Türk Gambiti diye bir filmdir. Bu Plevne Savaşı ile enteresandır. Yani bir yerde bulunurlarsa arkadaşlarımız, izleyiciler bir göz atsınlar. Fena bir film değildir. Ben oradan hareketle o Turetski Gambit'i Ruski Gambit diye çevirdim. Şimdi yani aktardım diyeyim. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, tabii ki Ruslar e, cömert davrandılar Azerbaycan'a. Cömert davrandılar. Yani ben biraz değil, çok geri gitmeyeceğim. Biraz geriye gideceğim. on sene gitmeyeceğim. yirmi Eylül'e gideceğim. yirmi Eylül'de e, şeyin Azerbaycan Parlamento Başkanı e, Rusya'daydı. Ve o vesileyle Lavrov'la da konuştu. Ve Lavrov e, içeride çok şey konuşulur. Yani içeride kapılar arkasında her şeyi konuşabilirsiniz. Kimse duymuyor, kimse bilmiyor. Ama Lavrov toplantıdan sonra çıktı ve şeye bir cemile olsun diyebileceğim şekilde e, Azerbaycan'ın işgal edilmiş olan beş bölgesini Ermenistan boşaltmalıdır dedi. Bunu şeyde söyledi, basın önünde söyledi. Yani En azından o beş, beş bölgenin boşaltılması konusunda bir yeşil ışık yaktı. Şimdi tabii Azerbaycan da eski Azerbaycan değil. Yani eski Sovyetler Birliği'nden çıkmış Azerbaycan değil. Hem ekonomik anlamda hem askeri anlamda yetenekleri şeyle mukayese edilemeyecek kadar üst düzeyde Ermenistan'da ve adeta Azerbaycan bir fırsat kolladı. Ve o maalesef, maalesef derken <laughs> ne mutlu ki dememiz lazım belki, bu fırsatı Ermeniler verdiler. Yani bundan iki ay evvel <clears throat> şeyin kuzey kısmında, Yukarı Karabağ'ın kuzey kısmında ve o petrol boru hattına yakın bir coğrafyada bir takım böyle e, taciz diyebileceğim e, müdahalelerde bulundu Ermenistan kuvvetleri ve o fırsatı kaçırmadı şey e, Aliyev ve oradan sen misin al sana diyerek öyle başlayan ve sonunda e, bu beş, yani Lavrov'un sözünü ettiği beş coğrafyadan dördünü askeri olarak temizledi ve Şuşa'yı aldı geçen hafta. Şimdi Şuşa, e, Stepanakert dedikleri Ermenilerin veya Azerilerin Hankenti dedikleri on beş kilometre mesafede. Yani e, Azeri'yi durdurmasanız Azeri oradan yürür gider. Yani on beş kilometre iki günlük iştir orada. Ha şimdi böyle bir noktaya geldiğinde büyük ihtimalle Ermeniler aman abi dediler ve şeye koştular. E, <laughs> Putin'e. E, ve Azerbaycan o kendisine karşı yapılmış olan cömertliği daha da pazarlık masasına çekerek yedisine getirdi. Yani dörtten üç eksik alan üçünü de tamamlattı. Ve işte bir kısmı on gün içinde, bir kısmı yirmisine kadar, bir kısmı ayın birine kadar yedi bölgenin tamamı boşalıyor, boşaltılıyor. Ha, şimdi bu, bu fedakarlığı yaptı. Bir bedeli var bunun. Rusya açısından da bir bedeli var. Ama Rus bunu öderken, gambit meselesine geliyorum, geldi Azerbaycan'ın içine oturdu. Onu kimse fark etmedi. Fark etmedi değil, ben söylemek durumundayım. Azerbaycan'ın askeri zaferini kutluyorum. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in ve bu işi yönetmedeki başarısını da kutluyorum. Ama Azerbaycan topraklarında ismi ne olursa olsun, barış gücü bugün ismi, bir Rus mevcudiyeti yoktu. Şimdi o var. Yani var ve beş sene için var. Beş sene için var. Ve taraflardan biri itiraz etmezse devam edecek. Yani şimdi böyle bir denge biraz sadece Azerbaycan, Ermenistan değil, bence Kafkasya coğrafyası açısından dengelerde başka biraz taşlar oynadı. Yani bunun nasıl oturacağını önümüzdeki dönemde göreceğiz.
Peki Türkiye'de orada e, askeri olarak e, bir görev almak istiyor.
Şimdi almak istiyor da biz, ben pek çok defalar bunu söyledim. Türkiye yapması gereken bir şeyi yapmadı. Şimdi Türkiye'nin bu işin içinde olduğu, koltuk sahibi olduğu yer Minsk grubuydu.
Şimdi Türkiye bu meseleyi Minsk grubunun içine çekmeliydi. Çekmeliydi diyorum ben. Ama böyle olmadı. Hatta daha da garip bir şey oldu. Ee, Sayın Şentop e, bundan iki hafta evvel e, Azerbaycan'a gitti ve Azerbaycan'dan görüşmeleri yaptıktan sonra çıktı bir açıklama yaptı. Ve açıklamada diyor ki Minsk grubunun beyin ölümü gerçekleşmiştir. Hoppa dedim ben. Hoppa niye? Ya tek oturduğun yer orası. Eğer orasının beyin ömrü gerçekleşmişse sana sana ihtiyaç yok kardeşim. Biz kendi bildiğimizi yaparız derler dedim. Ve öyle oldu şu anda. Yani şimdi barış gücü, normal bildiğimiz barış gücü bizim genellikle Birleşmiş Milletler'in aldığı bir karar çerçevesinde Birleşmiş Milletler barış gücü olarak yapıyor. Öyle değil ki. Bu Rus nokta. Bizim hala bizimkiler maalesef iktidar okumakta güçlük çekiyor bence. Okumakta güçlük çekiyor ne olup bittiğini. Bizimkiler hala biz barış gücü falan gibi laflar ediyor. Ne barış gücü kardeşim? Ruslara sorun. Bir defa Türklerin barış gücü içinde, Türk S K'nın, T S K'nın barış gücü içinde yer alması için hem Rusların evet demesi lazım. Daha da kötüsü Ermenilerin evet demesi lazım. Şimdi Ermenistan'ın bir Türk barış gücüne evet demesini tahayyül etmek bile mümkün değildir. Kaldı ki Ruslar da hayır diyorlar. Ha şimdi şey ayrı bir şey. Gözlem ekibi oraya gidiyor iş. Gözlem ekibi yani nedir? Bir tane ateş hattı var. O ateşkes hattının boyunda iki kilometre, beş kilometre neyse bir e, Rusların hükmedeceği, Rus Rus barış gücünün hükmedeceği bir koridor var. O koridorun dışında Azerbaycan topraklarında, bu çok önemli. Azerbaycan topraklarında eğer Aliyev Türk Silahlı Kuvvetleri de gelsin şu tepenin başına sekiz kişi, şu karayolunun başına hep, ama bunlar hep şeyin dışında, çatışma hattının dışında, Türkler gelsinler, konuşlansınlar diyorsa bu Aliyev'in bileceği bir, alacağı bir karar. Ama yapılan anlaşmada Türkiye'nin barış gücünün tarafı olacağına dair hiçbir hüküm olmadığı gibi bu soruyu bugün Ruslara sordular, Peskov'a sordular şeyde, e, basın mensupları, yani Türkler böyle diyor, barış gücünde var mı bunlar? Yok dedi. Yok, bitti, nokta. Ha şimdi bundan sonra gidilebilecek tek şey var. Yine Minsk grubuna döneceğiz. Niye? Çünkü bu anlaşmada Yukarı Karabağ'ın statüsünün ne olacağı yazmıyor. Asıl mesele orada kilitlenecek birazdan. Birazdan derken önümüzdeki dönemde. Ha şimdi Türkiye'nin aklı varsa, Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten iktidarın aklı varsa biraz bu konuya daha ciddi eğilsinler.
E, son sorumuz başında da Amerikan seçimleri de son soru olsun. Siz dediniz ki iktidarda kimin olduğu belirler Türk-Amerikan ilişkilerini. E, İYİ Parti iktidar olsaydı e, neyle başlardınız, hangi dosyayla, nasıl ya da bir tavırla başlardınız Biden'ın dönemine? Zor soru. <laughs>
Şimdi şöyle diyeyim ben bu şeyi, gelecek biraz falcılık gibi olacak ama yine de bir ileriye doğru bakalım. Bir defa Biden'da da bunun işaretlerini görüyoruz. Bu böyle baş başa görüşmelerle o da yürütmek istemiyor artık mesela. Yani daha kurumsal ilişkiler boyutuna çekmeye çalışıyor. Yani biz örnek vereyim ben size. Şimdi ben bugün Çavuşoğlu'na desem ki ya şu son üç sene içinde e, herhalde Trump'la on defa görüşmüştür şey Erdoğan. Şunun tutanaklarını verin desem bana kimse bunu veremez ha, bilin. Ha, şimdi halbuki büyükelçiler yok edildiler. Ha, Ankara'daki Amerikan Büyükelçisi de yok, işlevsiz oldular. Bizim büyükelçi de işlevsiz. Halbuki bunun şöyle bir sıkıntı var. O biraz evvel öngörülemezlikle bağlantılı benim söylediğim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, bizim bildiğimiz, bizim hizmet ettiğimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kararlar aşağıdan yukarıya alınırdı. O dili geçmiş oldu maalesef. Şimdi kararlar yukarıdan aşağıya geliyor ve maalesef kurumlarda kimse çıkıp, bakan dahil, Sayın Cumhurbaşkanı yani bu sizin karar da uygulanamaz veya uygulanırsa şöyle ters sonuçları olur, haberiniz olsun diyemiyor. Bir defa bu karar alma mekanizmasını, bu kendi açımızdan söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti içinde yetişmiş kıymetler var Dışişleri Bakanlığı'nda. Bu kıymetleri doğru yerde, doğru zamanda, doğru kişileri kullanmak lazım. Bunu yapmıyor devlet. O başka bir şeyleri, sorunları var onun.
Bitir, e, Sayın Er-, Erozan, bitirmemiz gerekiyor. Bir cümle söyleyeyim. Ben anlıyorum sizi. Vedalaşalım. Başka bir yayında devam edelim.
<laughs> Allah biz Türkiye'nin daha sağlıklı, e, dostlarıyla ve düşmanlarıyla daha sağlıklı bir temelde belirlenecek politikalarla yönetilmesinden yanayız. Biz kendimiz elimizde bizim iktidara geldiğimizde uygulayacağımız dış politika yazıyor. Ha, ne zaman? Sandık. Sandık ne zaman? İki beyefendinin dilinin ağzında, buyursunlar, karar versinler.
Ee, Ahmet Erozan, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Uluslararası Politikalar Başkanı, aynı zamanda emekli büyükelçilerimizden. Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Ben yumuşak güçlü e, geri dönelim son notu olarak algılıyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, sevgili izleyiciler, sizlere de teşekkür ediyorum.